Merhaba arkadaşlar, 1 Mayıs'ta gerçekleşecek Derek Chisora Joseph Parker maçının alt kartında yer alan Katie Taylor Natasha Jonas maçı İngiltere boksu açısından, İngiltere açısından çok önemli bir maç. Bu maçta iki boksör birbirlerini gerçekten geçmek için elinden geleni yapacak. Çünkü bu iki boksör daha önce 2012 Londra Olimpiyatlarında karşı karşıya gelmiş. Bu karşılaşmada İrlandalı boksör Katie Taylor, Natasha Jonas'ı, İngiliz boksör Natasha Jonas'ı geçmeyi bilmiş ve olimpiyat şampiyonu olarak 2012 Londra Olimpiyatlarını tamamlamış bir boksör ve profesyonel boksta da kariyeri oldukça iyi bir boksör. Arkadaşlar, bu maçın önemi İngiltere, İrlanda, yani iki ülkede birbirleriyle rekabet halinde. Bu yüzden de bu maça ayrı bir ilgi gösterecektir. Özellikle de İrlandalılar ring etrafında yerini çok sağlam alacaktır. Aynı şekilde İngilizler de. Katie Taylor'la Natasha Jonas arasındaki farka bakalım. Boks farkı ne? Nasıl boksları iki boksörün de? Natasha Jonas ters gard bir boksör. Katie Taylor düz gard. Katie Taylor'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi ayakları çok iyi olan bir boksör. İçten yumruk vurabilen bir boksör. Mesafeyi iyi ayarlayan bir boksör ve yeri geldi ring içerisinde çok iyi oyun kurabilen bir boksör. Bu yüzden de rakiplerini geçmesini biliyor. Natasha Jonas da şu şekilde, Natasha Jonas ters gard bir boksör, disiplinli bir boksör ama biraz ağır kalıyor. Ağır kaldığı için de rakibi Katie Taylor da ondan hızlı olduğu için bir şekilde daha fazla yumruk almasına neden oluyor ağır kalması. Ama şu bir gerçek, Natasha Jonas benim şahsi fikrim Katie Taylor'dan daha güçlü, daha güçlü vuruyor. Bazen de şu şekilde arkadaşlar, profesyonel boksta nasıl ki amatör boksta 2012 Londra Olimpiyatlarında Katie Taylor Natasha Jonas'ı geçti. Hızlıydı. Ama prof boksta da güçlü olan, yani güçlü vuran, ringde güçlü duran kazanıyor. Bu yüzden de bu maçta Natasha Jonas sürpriz yapabilir. Katie Taylor'ı geçebilir belki ama işte Katie Taylor'ın ringdeki performansı çok önemli. Bu maçta gerçekten heyecan dolu bir maç olacak. Bu maçı kaçırmayın, bu maçı izleyin. Özellikle de bayan boksörler, Türk boksörler bu maçı izlesinler.
Bu maçı izleyip göreceğiz arkadaşlar. Neler yapacak Katie Taylor, Natasha Jonas. İngiltere bu maçta ayakta olacaktır. Bu maç heyecanlı, enerjisi yüksek bir maç olacak. Bayan boksu olmasına rağmen. Şimdilik bu maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bu maç sonrasında da yine benim yorumum olacak. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu maçı kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere tekrardan.